Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte QR kodsuz WhatsApp web açılır mı, açılırsa nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilirsiniz. QR kodu olmadan WhatsApp web kullanamazsın. QR kod güvenlik için vardır. WhatsApp'ta kullanıcı adı ve parola ile giriş sistemi maalesef bulunmuyor. Bu sebepten QR kodu tüm güvenlik imkanları olanaklı kılıyor. QR kodu gerçekten oturum açan numara sana mı ait, bunu teyit etmekte. Yani QR kodsuz WhatsApp web açıp kullanamazsınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.